Yeşiltepe'ye e, yapılan bu semt pazarımızın pek yakında inşallah hizmete geçecek. Emeği geçen e, tüm arkadaşlarıma, başkanıma, mahallem adıma teşekkür ederim.
Yeşiltepe'ye yakışacak bir semt pazarı olacak. Bundan dolayı başkanım ve ekibini teşekkür ediyorum.
Yeşiltepe bölgesinde yapımına devam ettirmiş olduğumuz semt pazarını Seyran Mahalle Muhtarımız ve Hoca Ahmet Yesevi Mahalle Muhtarımızla birlikte yerinde inceliyoruz. Gerçekten de güzel ve fonksiyonel bir proje oldu. Burada hem market olacak, hem sosyal donatılar olacak, hem de bölge halkının rahat bir şekilde gelip alışverişlerini yapıp pazar ihtiyaçlarını giderebilecekleri, üstü kapalı aydınlatmasının olduğu, çevre düzenlemesiyle, yeşil alanıyla, otoparkıyla çok daha böyle bölgemize yakışır, güzel, nitelikli bir alan oldu. İnşallah hep birlikte kazasız belasız bir şekilde bitirip vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız.